Yayında mıyız? Yayında mıyız? Evet, yayındayız. Ee, kesildi. Bu aralar çok oluyor. Ee, inanılmaz bir şekilde oluyor. Bilmiyorum, bir saldırı mı geliyor, bir spamliyorlar mı, bir şey mi yapıyorlar? Ee, her gün yayınım nereden baksanız e, iki defa kesiliyor. Her yayını iki parça halinde yapmak zorunda kalıyorum. Ee, yine aynı şey gerçekleşti. Yayın kesildi. İkinci parçada tekrar beraberiz. Ne diyorduk? Ercan abimizi önümüzdeki günlerde belki tekrar canlı yayın konuğu olarak alabiliriz. Zira e, Zafer Partisi aday adayıyken kendisini e, yayına almak istemiştik. Ancak Zafer Partisi'nin o zamanki ilçe başkanı olan Zerzevat izin vermediği için Ercan abimizi yayına alamamıştık. Bu arada bu hafta e, Yeniden Refah Partisi Silivri Belediye Başkanı adayı Sayın Ömer Hakverdi konuklarımızdan biri olacak. E, Yeniden Refah Partisi Silivri birinci Sıra Belediye Meclis Üyesi adayı Sayın Ömer Tabala, yeni soyadıyla Toprak e, konuğumuz olacak ve Silivri'de bir ilk olan bağımsız belediye meclis üyesi adayı Sayın Aydın Doğar da bu hafta içi konuğumuz olacak. E, günlerini sizlere duyuracağım. Bakalım başka ne var Silivri gündemimizde? E, Gümüşyaka'ya gitmiş e, Bora Balcıoğlu, Ortaköy'e gitmiş e, Volkan Yılmaz, Kadıköy'e gitmiş Volkan Yılmaz. Bugün İstiklal Marşı'nın kabulünün e, yüz üçüncü yıl dönümüymüş bu arada. Kutlu olsun. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Yeni Mahalle kim? Yeni Mahalle Cafer Bilgiç mi? Yeni Mahalle Cafer Bilgiç efendim. Ee, Ömer Hakverdi sevgili Simge arkadaşımız ziyaret etmiş. Akören Mahallesi'ne gitmiş. Bora Balcıoğlu kermes açmış. Ee, Silivri Kadın Girişimciler Derneği'nin. Ee, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, e, dün akşam da Sayalar ve de, şeydeydi, Danamandıra'daydı Bora Balcıoğlu. Ee, Bora Balcıoğlu sabah Silivri çarşısındaymış. Evet. Ee, Silivri gündemindeki bugün olan şeyler bunlardı. Şimdi şu Ekrem Kamburoğlu abim iyi yayınlar diliyor. Çok teşekkür ediyorum e, sevgili abim. Ee, şimdi şu miting konularına geri geleceğim. Çünkü bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, ondan sonra da dokuz dakika sonra kapatacağım yayını. E, takdir ederseniz bizlerin de bir özel hayatı var efendim. Ee, Ramazan Ramazan ne özel hayatı ya? Şey, teraviye gideceğim burada e, Kotor Merkez Camii'nde. Ee, mitinglerin bu kimin için olursa olsun. Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu, Volkan Yılmaz. Şimdi az önce fotoğraf attılar. Volkan Yılmaz'ın Gümüşyaka mitinginde kimse yok. E neden yok? İftar saati çünkü. Yani dün de Özgür Özel işte varsayalım ki tenhaydı. Değildi. Fotoğrafları ortada. Ama hadi diyelim tenhaydı. Yani işte bin kişi geldi. E, Bora Balcıoğlu bin oy mu alacak Silivri'de? Yani miting kalabalığıyla Oy sayısı asla doğru orantılı değildir. Bunu bir kere kafamıza sokalım. Şu sidik yarıştırmayı bırakalım. Murat Kurum geldiğinde de aynı şeyi söyledim. İki yüzlülük yapmıyorum. Murat Kurum'unki çok azdı da Bora Balcıoğlu'nunki kalabalık demiyorum. Velev ki Bora Balcıoğlu'nun kalabalığını beğenmediniz, Özgür Özel'in kalabalığını beğenmediniz. Murat Kurum'unki daha azdı. Mesela iki yüz kişiydi. Ancak bu şu demek değil. Murat Kurum iki yüz oy alacak demek değil. Aynı şekilde Bora Balcıoğlu'na da gelen kişi sayısı kadar oy verecek diye bir şey yok. Yani şunları artık bir e, ayırmayı bilelim. Yani miting e, işi var gidemez, yemek yiyecek gidemez, iftara yetişecek gidemez, ailesine söz vermiş gidemez. Ekrem İmamoğlu bile gelmedi ya adam e, ailesiyle iftar masasında fotoğraf paylaştı. Silivri'ye gelmedi. Şimdi ne yapalım o adama? Gelmedin oy vermeyeceksin mi diyelim. E, ayrıca dediğim gibi yani hani fotoğraflarla da paylaştım. Mitingin kalabalığında da bana göre bir sorun yoktu. E, çünkü oyları ben miting kalabalıklarıyla ölçmemeyi bu altıncı yerel seçimim e, bazı ilçe başkanlarının ve bazı siyasetçilerin aksine ilk seçimim değil altıncı yerel seçimim. Miting kalabalıklarıyla oy yarıştırmamayı çok çok önce daha çocukken öğrendim. Ee, size de tavsiye ederim. Her gün üç beş çete mafya çökertiliyor. Normalimiz bu oldu demiş Oktay Yüksel. Cengiz Dinçer de iyi yayınlar diliyor. Evet e, yani yayının başında anlatmıştım. Belki izlediniz izlemediniz. Ben de e, Silivri'de ruhsatsız silahla yakalanmıştım. Hala onun duruşmaları herhalde devam ediyordur. Bir ara devam ediyordu. Yani ruhsatsız silah dediğiniz beş bin lira on bin lira para verip belinize takabildiğiniz bir şey. Devletin ya ruhsatsız silah sahipliğini çok ciddi anlamda kontrol altına alması lazım veyahut da e, ruhsatsız silahlanmayı serbest bırakması lazım. Yani tamamen Amerika gibi bakkala gidip silah alabilmelisiniz ki e, trafikte kornalaştın adamla yol verme kavgası yaptın. Adamda silah mı var? Silah mı? Bagajında kalaşnikov mu var? Cebinde el bombası mı var? Şimdi ben e, can güvenliğimi hissetmediğim yerde dolayısıyla benim anamı ağlayacağına başkasının anası ağlasın derim. Ben de silah taşırım. Bu e, normal bir şey. Benim Silivri'de bin tane düşmanım var. Tabii ki ben silah taşıyacağım. Benim düşmanlarımın silah taşımaması lazım ki ben de silah taşımayayım. Yoksa benim silahla ne işim var? Benim silahım kalemim. Yani e, bu bireysel silahlanma konusunda devletin çok ağır cezalarla çok önleyici tedbirler alması lazım. Yani işte bu silah satıcılarını, mafyaları bilmem neleri çökertecek önleyici tedbirler alması lazım. Buradan e, sevgili devlet yetkililerimize ve e, e, emniyet güçlerimize buradan sesleniyorum. Edirne'de yüz yıllık dev çınar filizleniyor. Bana ne Edirne'den? E, Oktay abi ya gözünü seveyim. Yani her kuşu öptük bir leylek mi kaldı? Edirne'si de şey kalsın. Mas, e, Öte tarafta kalsın. Yani Edirne, Edirne, Edirne'nin sesi ilgilensin Edirne ile. Koray Dörtyol ve Ferdi Göçmen iyi yayınlar dilemişler. Efendim ben yayını kapatıyorum çünkü neden? Her hafta, yani pardon her hafta değil, her gün yapıyoruz. Cuma ve cumartesi hariç her gün bu yayınları yapıyoruz. Dolayısıyla her günde bir saat konuşamayız. Böyle kısa kısa gündem değerlendirmesi ve bugünkü gündemimizi de değerlendirdik çok şükür. Yarın görüşmek üzere diyoruz o zaman efendim. Yarın görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız. Siz olmasaydınız ben olmazdım. <laughs> Her zamanki lafım. Ee, sizi çok seviyorum. Yarın akşam görüşmek üzere. Saat tam dokuzda. Yarın akşam görüşmek üzere. Haftada iki üç daha iyi. Yok yok her gün. Seçim boyunca her gün. Çünkü böyle kısa kısa gündem değerlendiriyoruz. E bir de şimdi son günlere herkes konuk olmak istiyor. E, akılda kalmak için herkes son günleri istiyor. Dolayısıyla her gün yapacağız. Seçimin bir on gün sonrasına kadar her gün yapacağız. Ondan sonra da herhalde Tolga'yla birleşip haftada bir yayınlara devam ederiz. Şimdilik bu kadar efendim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.